La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yürüyordum öyle, girmiştim semtime, kardeşim koşarak gelmişti kanter içinde. Abi bugün seni sordu bir kız bize, şu an çalışıyor akşama gel dedik biz de. Hayırdır inşallah, kim bu kız kardeşim? Bu semtten olmadığı her yerinden belliydi. Hele o gözleri, okyanus mavisi, karanlığı aydınlattı inan ki be abi. Eyvallah diyerek yoluma baktım ben, aklıma o günkü olay geliverdi birden. Acaba o mudur diye düşünürken birden çıktın karşıma, bir dakika dursana sen. Hangi yüzle çıktın şimdi sen karşıma? Altındaki B M W yetmedi mi ki sana? Mutlu etmedi mi o kahpesini ya? Nereden buldun sen beni, neden çıktın karşıma? Yalvarırım dinle, olaylar çok farklı. İnan ki sen bana, benim de canım yandı. Bir dakika dinlesen anlatacağım o anı. Dayanamadım Allah, çok değişik bir acı. Çarpmıştın sen bana, defterler yerdeydi. Yere eğilmiştik hani elin elimdeydi. Çok istedim ben de tutmayı elini, ama lanet olsun gururum el vermedi. Peşinden gelmiştin, kolumdan tutmuştun. Sevdiğin var mı diye sen de bana sormuştun. Dilim tutulmuştu, çok mu çok mutluydum. O anda harbiden beni tribe soktun. Şimdi biliyorum bir soru aklında, o B M W'nin içindekini soracağım bana. Yemin ederim ki sevdiğim bir abim, okuldan çıkınca hep o beni de alır ya. Ne desen haklısın, çekip gitsem bile, ama yemin ederim ki bak her şey de böyle. Seni seviyorum diyorum anla be, ne olursun affet beni, gidelim biz ölüme. Kalbimdeki aşkın birden bak canlandı. Allah'ım seni sonunda karşıma çıkardı. Kalbimdeki zincir inan ki kırıldı. Artık hep benim ol, düşünme ayrılığı. İnan ki senindir bu kalbim sevgilim. Ayrılmayı düşünmem hiç, birlikte ölelim. Yanlış anlamanın ben tek eseriyim. Seni sonsuza dek inan ki ben seveceğim. İlk görüşte aşkın mutluluğuna vardım. Gözlerin inan ki beni benden alandı. Artık hep seninleyim, olmaz ki sonrası. Hazır olun ulan, kıyıyoruz nikahı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay.